Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Görevleri yapıyorum şu anda. Evet, görev yapıyorum. Sonuncu görev. Yapıp hemen şey yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Evet, videoya geçtik bu arada. Bu arada 265 abone olduk. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Evet. Bu videoya 30 like gelsin. Kutu altında yapacağız çünkü. Şimdi sonuncu görevimi yapıyorum. Şurada. İşte bu. Gelin lan, yiyorsa gelin. Şöyle bir de bakıyorum 16 yüklü birisi geliyormuş. Çıldırırım. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Videoyu da uzatmak istemiyorum. Uzuyor video baya. Evet, 15 yüklüymüş. Hem de Edgar. Yeme ihtimalimiz %0. Ve bitirdik. Yan hesapta bu arada. 40 seviyeye kadar var. Baya az oldu. Her neyse ya. Biz taktiğimizi yapalım. Taktik. Hadi Amber alıyoruz. Giriyoruz deneme mağarasına. Deneyeceğiz şimdi Amber'ı. İşte bu. Deneme mağarasında Amber deneyeceğiz. Ne oluyor? Ha. Şimdi çok konuşamıyorum. Öyle. Çünkü saat gece saat 12 falan. Bu arada bir stop video bu. Evet, yani videonu çektiğim an gün atmayacağım. Hadi şunu da öldür. Tamam, şuraya geliyorsun. Şunu basıyorsun ve çıkışını yapıyorsun. Evet. Şimdi geliyorsun. Şeyden Emre bayağı tıklıyorsun. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla. Emre tıkla. Baya baya. Evet. Şimdi geliyoruz. Bunu yapıyoruz. Bunu bundan yapıyoruz. Sonra geliyoruz. Mobizen şuraya alalım. Harita oluşturucu ayarlar kısmından dili şu yapıyoruz. En alttaki dil var ya. Abdik kubdik böyle bir şey. Evet, onu yapıyoruz. Ve geliyoruz. Yavaş yavaş atıyoruz. Yavaş atın arkadaşlar. Pro verelim. Yavaş. Çıkmayabilir. Az kutum var çünkü. Çıkmadı. Jeton. 10 taş. Bir tane kutu daha. Ve 77. Hayır, vermedi. Ücretsiz kutu. Hadi. Hadi. Çıkmadı be. Hadi. Ve bir kutu 45. Çıkabilir, çıkmadı. Niye çıkmıyor ya? Hadi mega kutu, ne olur çık. Ne olursun çık. Ne olursun çık mega kutu.
Ne olur tık. Hadi tıkla. Gözümü kapadım. Kat yazmış. <gasps> Parlıyor. Karakter. Arkadaşlar sizce hangi karakter? Bence
Da da da.
Bibi.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la.
200 de jeton katlayıcı. 6 yazdı. Neredeyse 40 dakika falan uğraştım ve Bibi. 40 dakikaya Bibi. Hemen dilimizi Türkçe yapalım. Ve Bibi'ne bir maç atalım ve video bitirelim. Bir dakika. Türkçe. Evet. Bibi çıktı destansı fena değil yani. 40 dakikada Bibi alabiliriz demek ki. Evet, 40 dakikada Bibi alabiliriz. Evet arkadaşlar. 40 dakika Bibi iyi. Fena değil. Bibi'ni alalım. 40 dakika kutu biriktir. <gasps> Abi nereye girdin sen? İki maç atacağız. Bir tane şey atmalıyız. 40 dakika Bibi iyi. Fena değil ama kötü bir haberim var. Ben Bibi çıkartan kadar sakız yiyecektim. Sakız yeniyor. Yemiyor daha. Doğrusu yiyecektim. Çiğneyecektim. Bir şey yapacaktım işte. Ama Bibi çıktı. O zaman Leon'u çıkartana kadar bayağı da kutu biriktireceğiz. Ana dondu la. Gel la. Buraya gel la. Lan öldürdü, Allah belanı versin Dynamike. Hey Mike, atsana bir like. Hadi beğenelim. Evet, şuradan taş taşkın modunu seçelim. Video 5 dakika. Söylemiştim bugün zaten video attığımda. Şeyde video atacağım. Bugün iki tane video gelecek. Yarın iki tane video. Pazartesi 3 tane video. Salı bir tane video. Sonra işte. 10. Teşekkür ederim bana gelip öldüğün için. Brock. Evet arkadaşlar, Brock. Lan. Robot geliyor. Hayır, kaç kaç run. Bize gelme. İşte bu.